Özür dilemeye mi geldiniz?
Hayır, kocamın nerede olduğunu sormaya geldim. Biliyorum vazifesini söylemezsiniz lakin... Komik bir şey mi söylüyorum kumandan?
Şu hayatta siyaseti de öğrendim, askerliği de ama siz kadınları çözmeye ne hacet? Buyurun oturun.
Yok, böyle iyi.
Israr ediyorum lütfen. Oturun. Nasıl derler? Aşk ve nefret koyun koyunadır. Bir yanınız Cevdet'e kızgın, küskün, lakin bir yanınız merak içinde. Onu her şeye rağmen seviyorsunuz değil mi?
Ben buraya sohbet etmeye gelmedim komutan. Kocamın nerede olduğunu öğrenmeye geldim.
Cevdet mühim bir göreve gitti. Ve sizi temin ederim, muvaffak olup dönmesini sizden daha çok arzu ederim.
Ya muvaffak olmazsa?
Cevdet'i tanıyorsam ya muvaffak olur ya canından olur. Cevdet için dua edin Azize. Yeni Yunanistan için dua edin. Çünkü başka kurtuluşunuz yok.
Orası hiç belli olmaz komutan. Müsaadenizle.
İki oğlun var senin. İki ayrı yerde iki yolcu. İki can, iki nefes. Ateşler çekildi. Yandığın yer soğudu.
Leon'u nereye gönderdin? Hı? Yine benden bir şey gizliyorsun.
Nereden çıktı şimdi?
Nereden mi çıktı? Hiç geçmedi ki. O zaman da böyle sustun, hep kaçtın, konuşmadın.
Sırası değil şimdi. Özledim seni.
Anlat o zaman. O gece ne oldu? Dimitri'yi gözlerinle gördün mü?
Estodialo, nedir duymak istediğin?
Dimitri'nin ölüsünü gözlerinle gördün mü, görmedin mi bilmek istiyorum.
Bunca sene sonra hala soruyor musun?
Evet, çünkü tutunacak bir dal arıyorum. Ya Dimitri ölmediyse, hayattaysa?
Benim güzel karım. Tutunacak dal burada işte. Toparla kendini, yanımda ol. Ben karımı özledim.
Anlat o vakit. O gece ne oldu anlatacaksın.
Abimin dürbünü değil mi o? Sen mi sakladın?
Yo, ne saklaması? Nereden çıktı anlamadım zaten, eşyaların arasındaydı.
Selanik ne güzeldi. Abim bu dürbünle kargaları seyrederdi. Sonra da babama koşup tabancayı ver diye tuttururdu, hatırlıyor musun?
Hatırlamam mı? Çamurlara batardı da ben temizlerdim pisliğini.
Yapma abla. Hiç mi iyi bir anın yok abimle? Bak gitti işte. Bir daha görür müyüz kim bilir.
Var. Var, çok güzel anılarım var Hilal. Her defasında nasıl da hadise çıkarttığını iyi hatırlıyorum mesela. Selanik'te onun yüzünden az daha canımızdan oluyorduk, unuttun mu? Bir de korkaklığı var tabii. Niyetini bile söyleyemez. Bilemezsin hiçbir vakit sevgi mi var gözünde, nefret mi?
Şşt, ahmaklık etme. Elbet severdi bizi abim. Hatırlamıyor musun? Bir gün sana yan baktılar diye iki tane pehlivan haddini bildirmişti.
Öyle yapmıştı değil mi?
Hem senin haberin yok. Kaç kere annemin elinden aldı seni. Sen kırardın tabakları, ben yaptım derdi.
Gitti şimdi öyle mi? Kim koruyacak bizi? Sırf serserilerden de değil. Annemin şerrinden kim koruyacak? Bak tutturdu evlendirecek beni kadın.
Onu Leon'la karıştırırken düşünecektin.
Hadsiz. Ben kimseyle karıştırmam. Al lafını geri.
Almıyorum.
Al dedim.
Yalan mı? Ne vakit başın sıkışsa gözünü süzüp kırıtmaya başlarsın. Leon'a da yaptığın bu. Peki abim bu sebepten gitti. Dayanamadı senin hafifliklerine. Abim de yok artık. Kim ayıracak şimdi bizi? Özür dilerim. Asabım çok bozuldu. Ben de özür dilerim. Öyle söylemek istememiştim.
Sence benim yüzümden mi gitti Ali Kemal?
Neden? Ne yaptın ki sen abime?
Hiçbir şey yapmadım.
Ne oldu anlatsana.
Eftalya yeter. Yok bir şey. Ben iyiyim. Kafi değil mi? Teşekkür versene.
Peki bu senin değilse kimin kanıdır?
Mühim bir şey değil.
Ben korkuyorum. Fena şeyler olmakta saklıyorsun benden.
Eftalya, güzelim. Bana itimat et. Sözümden çıkma. Bak göreceksin o vakit her şey çok güzel olacak. Lakin sözümü aşıp benden habersiz bir şeyler yaparsan...
Tamam. Haklıydın Tevfik. Gitmemeliydim Azize'ye. Ben safi...
Şşş. Sen safi iyilik yapmak istedin. Biliyorum. Lakin bundan böyle benden habersiz hiçbir şey yapmayacaksın. Tamam mı?
Tamam. Sen de unutacaksın o kadını. Vazgeçeceksin Azize'den. Değil mi Tevfik?
Sen canını sıkma. Benim gözümün nuru sensin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.